Sıcak bir gelişmeyle başlayacağız bültenimize. Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın kuzeyinde P K K'nın Mahmur kampı ve Sincar'daki terör hedeflerine vurdu. Ayrıntıları A Haber Yurt İstanbul Haber Müdürü Kerim Ulak'tan dinleyeceğiz. Kerim.
Evet, Milli İstihbarat Teşkilatı Dış Operasyonlar Daire Başkanlığı ve Sinyal İstihbaratı Başkanlığı SİHA'larla bir yandan Irak'ın kuzeyinde bir yandan Suriye'de destan yazmaya devam ediyorlar. Dün iki ayrı noktaya SİHA'larla Milli İstihbarat Teşkilatı nokta operasyonu gerçekleştirdi ve ilk operasyonun adresi hemen Mardin'in Nusaybin ilçesinin doksan kilometre alt tarafında bulunan oldukça stratejik bir nokta olan ve Irak'tan Suriye'ye açılan terör örgütünün kapısı durumundaki Sincar bölgesiydi ve Sincar bölgesinde terör örgütü üyelerinin bulunduğu bir kamyonet hedef alındı ve Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait SİHA'ların nokta atışıyla şu an ilk kez ekranlarınıza geliyor. Vurulan bu araçta, P K K'lıların bulunduğu bu araçta dört örgüt üyesi yok edildi, imha edildi. Tabii Milli İstihbarat Teşkilatı teröristleri adım adım takip etti ve yerel kaynaklardan da gelen bilgiler doğrultusunda bu araç, kamyonet adım adım izlendi ve sivil yerleşim noktasından çıktığı andan itibaren Milli İstihbarat Teşkilatı'nın koordinesindeki SİHA tarafından nokta atışıyla hedef alındı, vuruldu ve içinde terör örgütünün çok önemli dört ismi bulunuyordu ki bununla ilgili önümüzdeki dakikalarda Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklama yapılması bekleniyor. Operasyon oldukça yeni. Dün akşam saatlerinde gerçekleştirildi. Hatırlarsınız önceki günlerde yine çok sayıda noktada özellikle Irak'ta ve Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde nokta operasyonlarla çok sayıda terör örgütü üyesi araçlarında, ciplerinde öldürülmüştü. Bir diğer operasyon Irak'ta Mahmur Kampı noktasında gerçekleştirildi. Biliyorsunuz Mahmur Kampı Kandil'de P K K'nın kuluçka yuvası olarak adlandırılıyor ve burada yine SİHA'larımız tarafından bir nokta atışla P K K'nın hücre evi vuruldu ve burada da teröristlerin yok edildiği, ancak sayıyla ilgili şu ana kadar bilgi alamadık. Sayıyla alakalı da yine Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklama yapmasını bekliyoruz ki Mahmur Kampı yirmi bir Mayıs, beş Haziran ve beş Temmuz tarihlerinde yine SİHA'lar tarafından e, vurulmuştu ve çok sayıda terörist öldürülmüştü ki bunların içinde P K K'nın Mahmur, Kerkük, Süleymaniye Saha Genel Sorumlusu Ahmet Rubar kod adlı Mehmet Erdoğan'la yine beş Haziran'daki saldırıda da Salih Cizir kod adlı kamp sorumlusu Hasan Adır öldürülmüştü. Şunu özellikle belirtelim. Nokta operasyonlarla örgüt psikolojik olarak çökme noktasında ve şu ana kadar yetmiş beş terörist kaçarak güvenlik güçlerine teslim oldu. Bir yandan da tabii Pençe Kilit Harekatı'nda Akıncı TİHA'larımız kullanılıyor ve orada da şu ana kadar Nisan ayından beri dört yüze yakın terörist öldürüldü. iki bin on beşten beri otuz altı bine yakın P K K'lının yok edildiğini ve son dönemde SİHA'larımızın yoğun bir şekilde kullanıldığını ve MİT'in iki bin yirmi ikide şu ana kadar Yaklaşık yüze yakın P K K'lıyı ki bunların içinde çok sayıda örgütün önemli isminin de bulunduğunu ve bunların yok edildiğini, nokta operasyonlarla yok edildiğini belirtebiliriz. Hikmet Öztürk.
Evet.